Lan illa hoparlöre kendim mi alacağım? Neyse. Merhabalar, bugün sizlerle beraber AMX 13 90 oynayacağız. Bu AMX 1390 benim bildiğim kadarıyla AMX 1375'e 90'lık top takılmış hali. Bakalım bu oyunda da öyle mi? Top özelliklerine geçelim. Kulesi biraz daha yukarı çıkıyor ve biraz daha hareketliymiş. Bu arada ben MX-50B kasmıştım daha önce, şu MX-50 120'ye kadar. O yüzden bu tankın full topu bende var. Hatta bu ne lan bu tankın? Bat Chatillon 25T Alpha Prototype mi? Ondanın topu da var bende. Değişik isimler var. Al AMX ya. AMX de Fransız tank kodu bu arada. Bakın hepsinin adı MX. Bak bunun adı da MX50 FOH 155 olması lazım. Evet. Bir buna şey yapmamışlar. Zaten o zamanda olan tek bu vardı. Diğerleri Project Louis'ten Murat'ı bilmiyorum ama belki Erak, belki bir Blueprint falan olmuş olabilir. Şimdi maça girsin inşallah da girsin bir. AMX 1390 sevdim mi? Gerçi daha motor yeni aldım. Daha yeni doğru düzgün oyun oynamadım. 5-6 maç bile atmamışımdır da yani. AMX 1375'ten sonra böyle çok hantal geldi ama hız olarak değil, top sistemi olarak. AMX 1375 ve 1.3 saniyede geçiş arası var. Bir hızlı bir geçiş arası yapınca 0.9'a düşüyor. 11 saniyede yüklüyor falan. Buna geliyor 15 saniyede yüklüyor. 2.5 geçiş arası var ki 2.5 geçiş arası aslında çok iyi bir değerdir. Ona rağmen yavaş geliyor yani dolduruş süresi falan. Ve bu tankın topu kalkıyor. Diğer tankın topu 6 derece kalkıyordu. Bununki 15 yok 12 derece kalkıyor böyle. Yukarı bakabiliyorsunuz. Samantha Contract'ta neredesin? Neredesin? Samantha Contract'ta Mark bilmem kaçtı. Hı. Tamam oğlum. İlk defa hayatımda light oynadığım için biraz yani iyi oynayamam. Benim ilk kastığım Med E50M'di. Neden Medjet kasıyorum? İnanın ben de bilmiyorum.
Geçi bir süre 50B oynadım ama 50B oynamadım. 50B serisindeki tanklar oynadım. Ama böyle güzel tank hoşuma gitti yani. Böyle şarjör boşaltmak falan. Diğeri böyle pıt pıt atıyordu yani. Şurada belki bir blind. Ne diyebilirim? Delişi düşük geldi bana. Yani 175'lik bir delişi var. Belki diğer light'lar için de iyidir belki. Bilmiyorum ama yani sonuçta şeyin MX50 100'ün stok topu arkadaşlar bu. Full stok topu. Bak su 151 de
Pas raflé. Pénétration du blindage. Ils sont salement touchés.
Ama hızlı mermi boşaltmayla iyi işler çıkarabiliyorsunuz. 6-15 delemiyormuşuz yandan. Bak bak ne biçim açıyla duruyor adam. Delemiyoruz.
On les tient, les gars.
Bunu çektik. Bunu çektik, yandan bir yerden çizseydik. Evet, oradan vurdum lan adamı. Bu da beni vurdu belki de. Bazen çok kesin atışları yapıyor. Kesin atışları yapamıyor pardon. Kesin atışları yapıyor zaten. Yani aslında çok şey değil ya. Bazen düzgün nişan almadığınızda vurmuyor doğal olarak. Düzgün ne bileyim şöyle giderken böyle kaydı kaldı. O atış nasıl geldi lan? Hile miyim ben acaba? Yok, sekip şeye girdi. Kuleden sekip gövdeye girdi. Gerçek hayatta da panterlerin falan olan değişik bir olaydır bu. Şimdi bir atış yaptık, 2000 vurduk. Ne bak, ağzını açmış gibi duruyor. Fransızlar da bir değişik ha. Topu kaldıracak bir sistem yapmak yerine gitmişler. Kocaman kuleyi böyle kendi bizzat kuleyi kaldıran bir sistem yapmışlar. Vallahi ilginç insanlar ya. Ki bu kuleyi böyle kocaman dişlilerle falan yapmak da yani büyük mühendislik ister yani. O topu kaldıran sistemi yapmak çok daha kolay bir sistem şeydir. Ve hasar alma ihtimali daha yüksektir.
Tam bu tank küçük bir tank. Bu tanka belki yaparsın da 50B gibi böyle eşek kadar kulesi olan tanka nasıl yaptın, yapacaksın, yaptınız onu. Konuşamadım. Ama bu tankın hızlı mermi geçiş arası donanımı olması cidden çok iyi bir şey. Bu tankı OP yapmak için bir tane de şuraya nişan boost ekleyin. Biraz da topunu böyle ne bileyim böyle geçiş arasını 2 saniye yap, OP oluyor. Ya da alfasını böyle 300 yap. Bu özellik o saçmaladım sen diyeceğim. 240 yaparlar belki. OP olması için. O zaman benim söylediğim gibi olunca biraz tanrısal bir şey oluyor da. Ama gene yani kötü bir tank değil. Hatta iyi bir tank bile diyebilirim. Aha. Şimdi böyle yakaladığınız zaman şakur şukur vurun. Bu arada dilemiyoruz. Görüyor musunuz ya? Deliş arttırıcım yok. O yüzden düşük deliyor. Hem de bayağı düşük deliyor. Type 59 delemedik lan. Medium oğlum. 121 hattındaki medium olması lazım. Onu delemiyor yani. İnşallah bizi görmüyordur. Hoş lan. İki mermi de ölecek zaten gerçi de.
On va l'avoir. Continue à tirer. Il est foutu. Passez au suivant.
Yükleyelim. Bu arada kullandığınız mermi türüne bir kere basınca yükleniyormuş. Daha önce yorumlarda yazmışlar. Ben eşek olduğum için okumamışım. Okumadığımdan da sürekli böyle yapıyordum. Ne oldu ya? Tamam, vurmayacakmış bize. Vurmayacakmış, ben de ona vuramadım zaten de yani. Ben çok saçma bir hamle yapacağım. Bu hamleye maçı kazandıracak. Geçtiğimiz maç 1000 gibi ama benim çok yüksek hasarları neyse yapmayacağım ona göre hamle. Yapamayacağım diye. Tamamdır. Oha. Oo.
Pénétration du blindage.
Evet, 1400 can, 1400 can ne abi? 120 canda kaldık. 110 canda kaldık. Birine bari düzgün söylüyor.
Oğlum ben nereye atıyorum? Nasıl yüklerim bari? Ne yapayım? Bu arada ben kaçsam mı kaçmasam mı? Görünmüyor zaten, tank alçak ya. Gitmedi mi? Tam skoda geliyor.
C'est fini.
Gafil avladı adam bizi. Keşke kaçsaydım. Bari son mermiyi ataydım iyiydi be. Şaka maka adam 1 ve 4 maç kazandı. Adamlar bizle uğraştı zaten. <clears throat> Zaten adamı indiririz diye indiremediler. Ama adam bir saniye önce falan girseydi, bir saniye sonra girseydi o kepe belki alamayacaktık maçı. Tamam, paletimizi alıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun, artık tankımız 55 ile dönecek. Ben bunu alamıyorum. Kaç? O 184 oluyormuş. Tamam, o ne o? Üçüncü sınıf provesi al diyor. Belki alırız. Kan bu tankın topu iyi mi? Tamam, 50-100'ün topu. 232 deliyor PS falan. Bir medium demek diyeceğim ya, Allah Allah. Bir light için iyi ya. Yine sevelim bir light. Bunun nasıl? Heat olan. Aa, bunun heat'i varmış. Ama artık topu da bunu alırız. Bu topu. İkili top. İkili top ne alaka ya? Dörtlü top. Yani üç topu da açarım, oynarım. Bir şeyler yaparım. Bakarım yani.
VK168. Bana da çıktı, sattım biliyor musunuz? Çekilişe bastım, hiçbir şey çıkmadı sonra. Neden VK168 oynadım biraz da sevmedim ya. Mesela K'ler çıksa daha iyi olurdu. VK zaten AFK çıktı ya. Çok hantal zaten, tipinden bakılınca hantal olduğu anlaşılır ya ama o hantallığını tatmin edecek zırhı yok.
Pénétration du blindage.
Aynı geliyor ama. Oradan vurdum ama. Ben de diyorum nasıl vurdu. Oo, ben de tank süremiyorum ha. Tank sürmeyi bilmiyorsanız böyle değişik şeyler ölmemiş. Allah korusun. Bir mermi daha atayım.